Bakın enteresan işler oluyor. Bu memlekette enteresan işler oluyor. Melih Gökçek'le yayın yapmıştık, hatırlıyor musunuz? Melih Gökçek şey demişti. Kemal Kılıçdaroğlu Amerika'da FETÖ'cülerle bir araya geldi demişti. Hiç cevap vermediler. Sayın Cumhurbaşkanı da birkaç gündür FETÖ'cülerle hamburger yedin dedi. Yine umursamadılar. Tabii oralarda neler oldu bilmiyoruz ama ortaya da çıkar bu mesele. Biz buralarda neler olduğunu görünce işin şekli değişiyor tabii. Kemal Bey Tokat'ta gençlerle buluşuyor. O buluşmada K H K'lılar da var. Şu FETÖ'cü K H K'lılar. İşlerinde P K K'lılar da var tabii bu K H K'lıların. Terör örgütü mensupları var. Kanun hükmünde kararname ile görevden alınmış. Mağduru var mıdır? Üçü beşi mağduru vardır. Onlar zaten müracaat etti. O mağdurların kahir ekseriyetinin mağduriyeti giderildi falan. Bir FETÖ iltisaklısı bir doktor çıkıyor. İpe sapa gelmez ifadeler kullanıyor. Hapishanelerde diyor, cezaevlerinde FETÖ'cülere tecavüz ediliyor diyor. Tabi o FETÖ'cüler demiyor. FETÖ'cülere tecavüz ediliyor, işkence ediliyor falan diyor. Sonra önlüğünü çıkarıp, nerede o görüntüler? Önlüğünü çıkarıp Kemal Kılıçdaroğlu'na hediye ediyor. O da alıyor. Salondakiler alkışlıyor. Kemal Bey ne yaptığının farkında değil desem farkında. Epeydir, epeyce bir zamandır bu FETÖ'yle bayağı böyle içli dışlı, K H K'lıları affedeceğiz, hepsini affedeceğiz falan filan söylemleri. Bunlar sanmayın ki C H P tabanında karşılık bulmuyor. Buluyor. İşte Amerika'ya gidiyorsunuz, bir şeyler oluyor. Geliyorsunuz, bu K H K mağduru ilan ettiklerinizle kol kola giriyorsunuz. Önlük ediyor. O önlük doktorların, hekimlerimizin bembeyaz önlüğünü hiç kimse kirletmemeli. Hiç kimse. Mesela bu arkadaşın ağzından o kadar konuşuyor. Bu FETÖ'nün Allah belasını versin. Bunlar alçak, hain, namussuz, şerefsiz bir terör örgütü falan ifadesi yok.
Dün, dün gece Hakan Şükür'ü, sözüm ona bir, bir gazeteci Türkiye'de yayına alıyor. Vermeyeceğim o görüntüleri. O Hakan Şükür için FETÖ yok, cemaat var, hizmet var. Birileri suç işlemişse o kişisel suçlar. Fethullah Gülen şöyle güzel bir adam, cemaat böyle iyi bir cemaat. Pıh. Kafayı mı yediniz siz ya? Terör propagandası yapılıyor. Aynı propagandayı <coughs> P K K terör örgütü yapsa ya da P K K terör örgütünün bir e, teröristine, bir mensubuna yaptırılsa savcılarımız hemen harekete geçiyor. Burada niye geçmiyorsunuz? İkisi de terör örgütü. Adalet Bakanlığı'nın da bu konuya eğilmesi gerekir diye düşünüyorum. Ne güzel dünya. Onlar, bakın size bir bir şey anlatayım. Korku filmi izliyorsunuz değil mi? İzlemişsinizdir, izliyorsunuzdur. Bu korku filmlerinde mesela kötü ruhlu korku filmleri var. Mutlaka hayatınızın bir yerinde izlemişsinizdir. Şöyle, mesela bunlardan bir tanesini benim geçmişte izlediğim bu korku filmlerinden bir tanesi. Mesela kötü ruhlu bir korku filmi senaryosu size anlatayım. dört beş arkadaş bir araya gelir. Maceracı ruhlu arkadaş bunlar. Böyle bir ormanın derinliklerinde bir kamp yapmaya karar verirler. Orada bir şato görürler. Meraktan şatoya girerler ve film başlar. Kampı şatoda yaparlar. O korkunç, gri, karanlık görünümlü şatoda. Arkadaşların bir tanesini, bedenini kötü ruh o şatoda ele geçirir. Diyelim ki altı kişiler. Birinin bedenini kötü ruh ele geçirir ve başlar kötülük yapmaya. Geriye kalan beş kişiden biri onun bu halini anlar. Kötü ruh tarafından bedeninin ele geçirildiğini anlar. Diğer dört arkadaşına filmin yirmi dakika, yarım saat boyunca anlatmaya çalışır. İşte bu kötü şöyle beni öldürecekti, şu olacaktı, bu olacaktı. İnandıramaz, bu ölür. Sonra anlarlar. Sonra başlarlar bedeni kötü ruh tarafından ele geçirilmiş bu kişiyle, arkadaşlarıyla mücadeleye. Filmin doksan dakikası böyle geçer ve en son bedeni esir alınan o arkadaşlarını da öldürürler. Yönetmen, usta yönetmen filmin son saniyelerini şöyle bitirir.
Geri kalanlardan biri pis pis sırıtır. Onun yüzünü görürsünüz ve film biter. Anlarsınız ki ikincisi de çekilecek. Çünkü kötü ruh yeniden bedenlenmiştir. İzlemişsinizdir böyle filmler. Şimdi FETÖ dediğimiz terör örgütü de bir kötü ruh olarak düşünün. Geldiler bunlar Türk Silahlı Kuvvetleri'ne girdiler. Bu ruhu, kötü ruhu Türk Silahlı Kuvvetleri ile bedenlendiler. Emniyetle bedenlendiler, yargıyla bedenlendiler. Fabrikalarla, medyayla, şirketlerle, vakıflarla bedenlendiler. Bedenlenmeden kötülük yapamazlar. İş adamı bedenine büründüler, girdiler. Bu millet on beş Temmuz'da bunları temizledi. İşte K H K böyle bir şey. Onları bedenlerinden çekip alıyorsunuz. Kötü ruh ortada kaldı uzun süre. Sonra şimdi kendisini C H P içerisinde, İYİ Parti içerisinde, bu siyasi partiler içerisinde bedenlenmeye çalışıyor. Hikaye bu. Tamam, siyasi partilerde bedenlenmeye çalışıyor. Çünkü en korunaklı alan siyaset, demokrasi. Siz dokunduğunuz andan itibaren Erdoğan diktatör, Türkiye'de de işte partiler. Nasıl mücadele edilecek? Ne olacak yani? Şimdi Kemal Bey hepimizin gözünün içine baka baka K H K'lıları affedeceğim diyor. Yani kötü ruha bedenlerini iade edeceğim diyor. Kötülük yapmaları devam edecek diyor. C H P bu işe, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu C H P bu işe nasıl teşne olabiliyor ya? Akıl alacak iş mi bu?